Türk halkından bir ricam var. Almancı dostlarımdan, vatandaşlarımızdan bir ricam var. Muhakkak ki bu 11 böyle mi olur, bu nasıl olur, kaleci böyle olur mu, Arda niye oynar? Bunlar olmalıdır, olacaktır da. Sosyal medyayı da önleyemezsiniz. Ama hocamıza ve oyuncularımıza tek tek tüm kadromuza, tüm çalışanlarımıza lütfen Çek maçına en iyi şekilde çıkarmak için gereken morali, gereken desteği vermeliyiz. O niye oynadı, bu niye? Bu sonra yapılır. Bu turnuvadan sonra oturulur. Denir ki bu doğruydu, bu yanlıştı. Bunlar yapılır. Ama şu anda teknik direktörümüzün, teknik heyetimizin, futbolcularımızın olağanüstü şekilde Türk taraftarlarına ihtiyacı var. Dolayısıyla benim onlardan ricam, turnuva bitmedi. Bir maç kaybedince bitmiyor. Yenildiğinizde Portekiz. Bugün Portekiz'e herkes yenilebilir. Hiç sorun değil. Ama bizi takımımızı seviyoruz, hocamızı seviyoruz, onlara güveniyoruz. O zaman bu güvenimizi samimi şekilde turnuva bitinceye kadar en azından tek tek oyuncuları da suçlamadan takım halinde Türk insanının yapacağı şey ki buradan bir hakkım varsa bunu basın üzerinde de biraz kullanmak istiyorum. Onlar da biraz daha toleranslı davranırlarsa mutlu olurum. Çünkü insanlar kötü günde belli olur. Bizim de şimdi moralimiz bozuk, kötü gündeyiz. Takımımıza ve hocamıza yardım etmemiz lazım.